Evet sevgili arkadaşlar, şu an aslanın olduğu yere doğru ilerliyoruz.
Açıver. Hı hı.
Ana lan, daha demin aslan burada geziyordu sonra. Bildiğin demin aslanın gezdiği şu an yerdeyiz ve aslan şurada. Şuradan görebiliyor muyuz?
Aslan evet burada kışlığında
Eminiz değil mi kapalı olduğuna?
kapalı aynen.
Aman abi açma ha. Ananı satayım. Abi açılmaz değil mi?
Açılmaz açılmaz.
Allah aşkına açmayın ha sakın.
Yok.
Bu kapı otomatik olarak mı kapanıyor?
Otomatik aç, yani elimizle bizim kendi gücümüzle açılır, kendi gücümüzle kapanır.
He.
Ananı korktum.
Tamam paşa tamam.
Korktum lan. Vallahi korktum paşa. Bak bak. Abi açılmaz değil mi? Paşa. Paşa bir gel bakayım buraya. Elim ayağım boşaldı yemin ediyorum vurunca şeye.
Oradan bakacağım mı? Oradan da orada gelsen.
Arka taraftan.
Yemin ediyorum bak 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 sonu.
Ha, gel göstereyim oradan da. Gel.
Yemin ediyorum vurunca elim ayağım boşaldı he.
Gel şöyle diğer tarafa gel.
Paşa.
Harun diğer tarafa gel.
Gel. Paşa oğlum. Paşa.
Harun buraya gel.
Dur dur geliyorum.
Gel oğlum. Paşa. Gel oğlum. Bak bana sürtünüyor, görüyor musun? Paşa gel oğlum.
Lan.
Gel oğlum.
Lan küfür etme lan.
Paşa. Gel oğlum.
Abi öyle bir geliyor ki.
Gel oğlum. Paşa bana sürtünüyor bak. Bak bak bana ne yapıyor bak görüyor musun? Benim kedim bu. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum.
Abi Soner şöyle bir sana yemin ediyorum kalbimin atışını şöyle tahmin edemezsin yani. Şu elini bir getir. Bak.
<laughs>
Ama nasıl vurdu? Nasıl vurdu şeye?
O acayip.
Buraya sen varsın diye şey yapmıyor şimdi değil mi burada?
Bak bana sürtünüyor. Geliyor hani kedi sürtünür ya. Bak.
Abi ama sona lan uğraşıyoruz ediyoruz şu kilit yani
Ne?
Yok.
şu kadar basit kilit. Yani şu an
Bir de yemeğin geldiğini biliyor Harun iyice şey.
bir de yemeğin geldiğini biliyor iyice şu an. Ama size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim elim ayağım titriyor. Şöyle etini vereceğiz aslanın şuraya koyup bir an önce kaçmak istiyorum. Abi gerisi sizde.
Tamam. Çıkabiliriz. Elini şurada yukarıda yıkatacağım sana şimdi.
<laughs> Şimdi bir dakika. Bu aşamaları gör bak.
Aynen. Şeyini kapattık abi böyle.
Birinci güvenlik önlemi.
Saldığımızda
Ha şimdi.
şeyine gidecek. Bak. Kalkmış. İstiyor açmamı. Sen hazır olunca hazır de ben açarım. Açıyorum.
Aç abi. Çık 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 çık.
Evet. Küçük kedimizin etini verdik. Küçük kedimiz şu an etini yiyor. Arkadaşlar şöyle. Bak bak Soner. Gözlere bak.
Fotoğraf çekeyim istiyorum anında ya.